Risotto kremamsı İtalyan lezzeti. Soğanı kavur, tencerede tereyağı ve zeytinyağını erit. İnce doğranmış soğanı ekle, şeffaflaşana kadar kavur, yakma. Risotto pirinç ekle, 2-3 dakika karıştırarak kavur. Pirinç taneleri şeffaflaşmaya başlayacak ama içi beyaz kalmalı. Şarap veya su ekle, şarap kullanıyorsan şimdi ekle, buharlaşsın. Aroma verir. Sıcak tavuk suyunu azar azar ekle, bir kepçe ekle, pirinç suyu çekince tekrar ekle, karıştırarak 18-20 dakika pişir. Her kepçede sabırlı ol, pirinç kremamsı olmalı, lapalaşmamalı. Kıvam ve son dokunuş, ocağı kapat, parmesan ve kalan tereyağını ekle. Karıştır, 2 dakika dinlendir, sıcak servis et. Üzerine karabiber serpiştir, dilersen birkaç damla zeytinyağı gezdir.